Sonra ilk altı ay tek başına anne sütü ile beslenmeyi önermektedir. altıncı aydan itibaren iki yaşına kadar anne sütünün sürdürülmesi önerilmekte, hatta anne sütü kesilene kadar anne sütünün verilmesi önerilmektedir. Dünya Sağlık Örgütü'nün tüm olağanüstü durumlar için önerdiği biçimde Kovid on dokuz salgınında anne sütüyle beslenmek ve ulusal aşı şemalarına uygun olarak bebek ve çocukları aşılatmaya devam etmek önemlidir. Çünkü anne sütü eşsiz bir besindir. Eşsiz mineralleri, eşsiz vitaminleri olan bir besindir. Aynı zamanda yavrularımızın bağışıklığını arttırıcı yegane bir besindir. Enfeksiyonlara karşı koruyucu yegane bir besindir anne sütü. Emziren anne Kovid on dokuz enfeksiyonu tanısı alan kişi ile temas öyküsü var ise ya da evde tedavi edilen Kovid on dokuz hastası ise emzirmeye ara vermemelidir. Burada özellikle söylemekte fayda var. Eğer bir anne Kovid on dokuz enfeksiyonuna yakalanmışsa emziren bir anne emzirmeye devam etmelidir. Emzirmekten kendini alıkoymamalıdır. Tabii ki emzirmenin kurallarına uygun bir şekilde devam etmelidir. Hem kendisini hem de yavrusunu koruyarak. Ee, şöyle, Kovid on dokuz aşısı özellikle şu an, e, annelere, e, ve emziren annelere uygulanan Kovid on dokuz aşısı emziren anneler için güvenlidir. Kovid on dokuza karşı aşılar hem etkili hem de güvenlidir. Hamile olmayan veya emzirmeyen kişilerde olduğu gibi aynı koruyucu etkiye sahiptir. Annenin antikorları kan ve anne sütü yoluyla bebeğe aktarıldığı için emziren annelerin aşı olması bebek üzerinde olumlu bir etkiye de sahiptir. Hamile kadınlar ve emziren anneler aşı olduktan sonra diğer insanlarda olduğu gibi aynı yan etkilere maruz kalabilir. Vakaların büyük çoğunluğunda hafif yan etkiler bildirilmiştir. Hafif yan etkiler nedir? Yorgunluk, hafif ateş, hafif baş ağrısı. Tipik olarak birkaç gün sürebilir. Ama mutlaka gerek emziren anneler, gerek de üç ayını tamamlamış gebeler için mutlaka aşılarınızı tamamlayınız, aşılarınızı olunuz. Emzirmek aşılamaya engel bir durum değildir. Biz özellikle burada hem Hakkari'li annelere emzirmeyi teşvik etmek için toplanmış bulunmaktayız. Anne sütü vazgeçilmez bir besindir. Lütfen anne sütünden vazgeçmesinler ve aşılarını ihmal etmesinler. Biz Hakkari'de de tüm ülkemizde de ne bir emziren anne ne de bir gebe annenin, gebenin ee, yani aşısız bir şekilde kötü sonuçlar doğuracak bir Kovid on dokuz enfeksiyonu geçirmesi istemiyoruz. Kesinlikle istemiyoruz. Buradan tüm sevgili Hakkari'lere duyurumuzdur. Saygılarımızla, selamlarımızla, aynı zamanda hem e, hastanemizde çocuk doktoru olan hem de bir anne olan Yasemin hocamız da bugün bu etkinliğe yavrusuyla beraber katıldı. E, Ne düşünüyorsunuz bununla ilgili?
Ee, hocam ben kendime gelen, bana başvuran hastalara da mutlaka bütün annelere tavsiye ediyorum aşı olmalarını. Kendime her zaman örnek gösterdim. Zaten şu an kızım beş buçuk aylık ve ben üç doz aşımı, üçüncü doz aşımı da henüz yakın tarihte otuz Eylül tarihinde yaptırdım. iki doz Sinovac, bir doz BioNTech aşısı oldum. Ee, herhangi bir yan etkiyle karşılaşmadım ve kızımı korumanın da tek yolunun aşılamak olduğunu biliyorum. O yüzden aşıyı her anneye de öneriyorum. Emziren annelere özellikle öneriyorum.
Sağ olun hocam, teşekkürler.
Rica ederim.
Tüm Hakkari'ye sevgi ve saygılarımızla.
Anne sütü öneriyoruz. Sonrasında da iki yaşına kadar Dünya Sağlık Örgütü anne sütüyle.
Çok teşekkürler. Tam tersi benim seni bilgilendirmem.